Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte AiTrade500.company web sitesini inceleyeceğiz. Dün biliyorsunuz yatırım gerçekleştirilmişti. 500 dolarlık bir deposit gerçekleşmişti ve bugün çekim işlemi nasıl yapılıyor bunu göstereceğiz. Her gün %10'luk bir sizlere stake getirisi sağlıyor arkadaşlar. Bizim de hesabımıza 500 dolarlık bir tanımlama yapmışlardı ve 50 dolar bakalım çekebilecek miyiz? Bunu birlikte deneyimleyip göreceğiz. Bu web site bir stake odaklı web site arkadaşlar. Kendileri AI kullanarak, yapay zeka destekli trade'ler yaparak, botlar kullanarak karlarını da bu şekilde stake olarak dağıtıyorlar. Bu nedenle bu bir stake web sitesi ve yeni bir site olması sebebiyle kendi araştırma ve analizlerinizi yaparak lütfen burada işlemlerinize başlayın. Bu videoda anlatılanlar herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermez. Şimdi withdraw kısmı için neler yapmamız lazım? Biraz bunları konuşalım isterseniz. İlk olarak burada withdrawal kısmı var. Withdrawal kısmına geliyoruz. Withdrawal kısmına geldikten sonra burada Bitcoin, Litecoin, Ethereum, XRP, Tether ERC20 pek çok farklı cüzdanlar var. Burada not set yazıyor görüyorsunuz. Buradaki not set kısmını değiştirmemiz lazım. Buraya cüzdan adresimizi eklememiz lazım. Örneğin herhangi bir tanesine not set kısmına bastıktan sonra burada sol tarafta bizim kişisel bilgilerimiz var. Sağ taraftaysa cüzdan adreslerimiz çıkıyor. Örneğin buraya BEP20 cüzdan adresimizi eklemişiz. Buraya diyelim ki sıfırdan ekleyeceğiz. Buraya yapıştırıyoruz. Ardından aşağıda update kısmı var. Update'e bastıktan sonra cüzdanımız buraya ekleniyor ve çekim işlemi için de ilk adımı bu sayede yapmış oluyoruz. Tekrardan withdrawal kısmına geliyoruz ve çekmek istediğimiz cüzdanımızı görüyoruz. Zaten bu seçili. Burada çekeceğimiz tutarı yazıyoruz. 50 USDT çekeceğiz ve request kısmına basıyoruz. Confirm'e bastıktan sonra da işlemimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Burada işte withdrawal süreci başlatıldı. Burada da işte TXID'yi görüyorsunuz. Bu işlem tamamlandıktan sonra da hesabımıza bu tokenlarımız 50 USDT düşecek. Onu da yine sizlerle paylaşayım hemen. Ve görebileceğiniz üzere bir süre sonra tokenlarımız hesabımıza bu şekilde düşmüş oldu ve çekim işlemimizi de gerçekleştirdik. Peki yatırım işlemlerini nasıl yapıyoruz? İlk olarak burada Make Deposit kısmı var arkadaşlar. Make Deposit kısmına bastıktan sonra bütün tokenlar için günde %10'luk bir getiri imkanı sunuyorlar. 15 gün için geçerli. Minimum 20 dolar, maksimum 50 bin dolarlık yatırım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz ve bu planın toplam işte 15 günlük bir süresi olduğunu da tekrardan belirtelim. Örneğin burada Bitcoin, Ethereum, BNB, Tether, TRC20, XRP, Tron, Dogecoin gibi farklı seçenekler var ama bunların hepsi için aynı oranı veriyorlar. Yani hepsi için %10'luk bir getiri imkanı var. Örneğin burada 200 dolarlık bir Bitcoin yatırımı gerçekleştireceğiz veya Tether TRC20 işlemi gerçekleştireceğiz.
Günlük bize getirisi 20 dolar, toplam geri getirisi 300 dolar olacakmış. Toplam zaten 100 dolarlık bir kar elde etmiş olacakmışız web sitenin ana hatları sebebiyle. Şimdi burada deposit kısmına bastık. Deposit'e bastıktan sonra burada bir cüzdan adresi çıkıyor. Bunu kopyalayıp veya fotoğrafını çekip QR ile işlemimizi gerçekleştirebiliyoruz ve hesabımıza tokenlarımız düştükten sonra da otomatik olarak işlenmeye başlıyor. İlk olarak tabii ki açıklamalar kısmından bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesap oluşturduktan sonra burada hepsini dolduruyorsunuz. Ardından onaylıyorsunuz ve buradaki Make Deposit kısmına basıyorsunuz. Az önce göstermiş olduğumuz gibi burada yatırma işleminizi gerçekleştirdikten sonra da otomatik olarak stake işleminiz dönmeye başlıyor. Bu tip web siteler stake odaklı veya sizlere bir getiri imkanı sağlayan web siteler biraz daha temkinli yaklaşılması gereken siteler arkadaşlar. Bu videoda biz herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sizler de eğer bu web siteyi deneyecekseniz kendi araştırma ve analizlerinizi yaparak lütfen işlemlerinizi gerçekleştirin. Bizler herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz, veremeyiz, vermekle yükümlü değiliz. Bu nedenle de herhangi bir şekilde yaptığınız kararlardan, verdiğiniz kararlardan, yaptığınız işlemlerden bizler sorumlu değiliz. Açıklamalar kısmına ben yine linkleri bırakacağım. Dileyen arkadaşlar oradan web siteyi inceleyebilir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.